Hadi güzel oynuyoruz sarı.
Aynen.
Esselam.
Burada iki var galiba.
Hasan.
Ben bununla oynamayacağım ya. Çok tuhaf oynuyor bu.
Başkanım sen B'ye gitsene ya. Hasan A F K'ymış. Görmedim ben.
Short var. Short iki short üç short.
B'deyim. B'deyim.
Tamam.
B B B B B B B hızlı gel gel gel.
Bakıyorum. Bir tane geçti Tatar.
Long da çıkıyor bir tane.
Tatar bir geçti, onu vursana.
Lower var.
Long mu girdi?
Abi deli gibi şey attılar ama ya.
Short long evet.
<clears throat> Mid de girdi. E, iki tane A F K'mız var. Daha o silah sevle.
Atalım mı onları?
Sevle sevle sevle.
Beni buradan bulamazlar ya bence.
Tabii efendim.
O çocuklara. Kanka geldin de nerede kaldın ya?
Kız işte valla.
Sen A F K kalınca Deniz Duman da
Long long.
Long geliyor.
kızdı. O da A F K kaldı.
Duman seviyor long.
Daha saldım sana burayı.
<clears throat> İkisi de long'da A'ya gidiyordu.
Tamam.
O da orada. Helal. Helal.
Helal.
Thank you. Aldı.
Neyse bu da olur. Buldu da silah.
Yani demek istemedim ama.
<laughs> Dark var, dark var.
Ya.
O değil de yanıcı atsanıza long, long spawn'a.
Açız açız abi.
Ve yanıcı almadık.
Ben aldım.
Bende var, bende var. Sen koş.
Ben de var.
Yan artık. K hadi yan.
A P ile bakıyor.
Short geçti.
Helal abi. Bir daha var galiba.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Ya değiştiremedim ya.
İki short.
Hele koyayım ben ya.
Şey, sattım sattım.
Oğlum kaç eldir ekoyuz? Tamam.
Eagle aldım sadece.
Yedim ya. Of. İki kişi sıktı.
Long'u göremedim. Geliyor olabilir.
Var lower.
Kim? Short kalabalık.
Rushladı mid.
Short iki. Sıktım onları. Bravo.
Çok iyi bet atar.
Dur.
Koşuyorum.
Duvar dibi direkt koşup ezbere tarasana kapıyı.
Buradalar galiba.
Geldi, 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 geldi. Çıktı. Bununla idare et kanka.
Oğlum bu ne? Bunu hayır bunu oynama ya. Nefret ettim silah. Niye taşıyorsunuz onu envanterde?
B dikkat.
Alper denedi valla bana. Smoke sen mi attın lan?
Ha.
Lower dikkat, lower geliyor.
Geliyor be.
Lower.
Tünel temiz şu an.
Bir short çıkıyor. Bir short. Sarı'nın A P Tatar adam. Bomba da ondaydı.
Ona geri dönüyorum. Görmedim.
Short'tan A'ya geçiyor biri. İkisi de orada. O da orada. A W P o da galiba. Aynen A.
Evet site'da.
Right. Usta şu an Tatar.
Usta.
Site içi.
Gördü.
Seni gördü, seni gördü.
Öyle.
Bravo.
Acımento.
Silah var mı?
Silak.
Var.
Ver.
Sağ sol iki tane.
Dark da var.
Saldım sana B'yi.
Tatar seni bırakıyorum.
Catwalk ya A W P.
Short geliyor. Short geliyor hızlı üç. Mid de dikkat.
Seni duydular buraya. Bir short daha var.
Short.
Short daha var.
Hiç gösterme, hiç gösterme.
Short A P. Tamam.
Dön hatta B'ye.
A site var.
Hı?
Helal.
Helal Tatar.
Bravo.
<clears throat>
Bu oyunu oynamaya geldik.
Ya geldi.
Yaşıyorsun, yaşatıyorsun.
Her zaman. Dostlarımız her zaman.
Boşuna global olmamış.
Ben değilim ki.
Evet.
Global global oğlu.
Long'un içinde doğmuşuz.
Ben daha demirim yani. Kendi elomda vurabiliyorum da burada vuramıyorum.
üç yeter.
Demir.
üç yeter. Allah bereket versin.
Bu burada üç vuran orada kırk beş vurur.
Ben bakırım. Yürü.
Yok canım, o <laughs> kadar da değil de yani yine bir on beş vurabiliyorum.
Hiç durma.
Çıkıyorum.
<laughs> Özür dilerim.
Flashline, flashline, flashline. Kar.
Öldü herhalde.
Site, site canı az.
Bombayı alın, arkaya bakacağım.
Hmm.
Lower, lower.
Kiti var. Pozisyon alın, hiçbir yere piklemiyorsun.
Ha, Tatar sen varsın değil mi?
Window alın.
Tünel bakıyorum ben. Geçerse söyleyeceğim.
Pola geçsin biri, biri pola geçsin. Helal. Abi pikleyecek.
Tam robot ya.
Direkt koşarak çık, kutuya kadar git, sonra kara bak.
One more.
Lower dikkat. İki lower mid de pushluyor olabilir.
Devam et, devam et, devam et.
Çık çık çık.
Çık çık çık.
Hayır.
Blokladı beni, şikayetçiyim.
Hasan lower dikkat et.
Dön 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 dön.
Tamam dönelim hadi o zaman yani durmayın orada da.
Abi T-base var, T-base. Bir vurdu kırk canım kaldı.
Gel dönelim. Ya nasıl T-base lan?
Şurada bir yerde ya.
Abi.
B'ye girerdik aslında ya. Dur Tatar, sen önden gitme.
O. Bu muydu ki acaba?
Sağına da baksana.
Long çıkalım mı?
Çıkalım.
Ya Deniz abi yürüsene.
Mid kapı var.
Üstünden kız üstünden.
Deniz abi sen önden yürüsene Deniz abi.
Çıkalım mı?
Ben trade'ini alayım senin.
Mid kapı var, A'ya döndü.
Ad adamlar lower'da hala amına.
Flash atacağım mı? Çıkayım direkt.
Hayır çık çık yavaş shift yürü devam et. Ha, şimdi hızlanabilir.
Ya bakmadım.
Geldim, geldim longa.
Bir tane hala B'de var.
Kim aklımı aldı? Nasıl B'deydi?
Last B'de. Arkada gelmedi inat.
Arka gelecek galiba ya. A W P.
Ya siktir etseniz arkayı.
Devam devam.
Yürüsenize, koşsanıza.
Side'ı kesiyorum. Öldü. Bir City öldü.
C T'de.
Site'da ya. Oo site'da.
Tatar ben bir canım. Bombayı alıp dönebiliriz.
Tek tek adam tek adam tek. Arkaya bakma. İyice tarafa.
Short'ta.
Helal.
Many man.
Grazie. Gracias.
Mid kapı var, B bir tane gördüm.
Kaçtı ya, göreme vuramadım.
Ha, Tatar midden kesiyor, onu da deneyebilirsin.
Yakın.
Lower'da lower'da. Short da var.
A- A W P bakıyordur chat.
Lower'daki ölmedi mi?
Ölmedi ölmedi. A W P bakıyor olabilir.
Long'u tutuyorum ben.
Ta Tatar midi kes, ben bakıyorum long'a.
Sen mi bakıyorsun?
Aha.
Lower'daki mid'e girmiş.
Göstermiyor ki. Yakın mı tutuyor acaba? Long geliyor Hasan. Long açıldı.
Long vurdu beni.
Bravo.
Var low.
Alper long gel. Long gel. Bir tane B'de var.
Long gelemem ki.
Ha,
Deniyorum şu an
A-side,
sen gir long hızlı.
yani.
A-side iki olabilir. A-side iki olabilir şu an.
Sen long'un boş olduğunu biliyorsun.
Bir short kesin.
Vermiş dolarlar.
Mid to bir denemiş gibi yaptım. Tamam.
Çok iyi. Bir tane low H P short olması lazım.
Aynen bir short var gibi oyunu Tatar.
Çok iyi, öldü low H P. City. Yok. Geç geç.
Geç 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 geç.
Short'ta.
altı saniye.
Ananı.
Helal.
Helal.
Abi
Nice oğlum.
Of.
biz B'ye girsek ya.
Diyemem, ayıp ya.
B'ye yanaşsak ya.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
B'ye gidelim.
on bir on bir iken B rushlamayalım lütfen ya.
Abi uzağız. Yavaş mı oynayalım?
Her B yakında B rushlamamıza gerek yok.
B bir B bir B bir.
Şimdi oğlum.
Oo.
Ya bu ne?
B'yi zorlayalım mı?
Ne?
B mid to B. Ben B mid'i vurmaya çalışacağım. Vurursam B'ye girerim.
Hasan yukarıda kal sen.
Lower rush'lar. Lower rush'lar. Hasan.
Arkamdan bakmıyorsunuz mu ya?
Bir B öldü. Gelsene be.
Değil mi B'ye?
Koyayım Green Box'ta gitme gitme.
Al dön al dön al dön.
Tünel girdi birisi.
Dön dön.
Geliyor tünelden.
Res T-Base'e git sen. Bir B var, bir lower var herhalde.
Tahmin ediyorlar ama buraya döndüğümüzü.
Ama ben dönmedim. Şimdi öleceğim herhalde. Xbox'tan short çıktı. Geliyorum, arkalayacağım.
Long, long'dayım ben. Sen onu vurursan long'dan oynayacağım.
İnşallah duymaz.
Bekliyorum.
Gel, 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 gel. Aa City. Biri City, biri B. Ah be.
Ha.
Enti.
Oy.
Elinize sağlık.